Biz bu evde yıllardır hep beraber yemek yeriz Kıymet Hanım. Bütün aile masanın etrafına dizilir, hep beraber olurduk.
Haklısın Ziya Bey. Haklısın.
Haklıyım ama değişen bir şey yok. Bu kaçıncı oldu Kıymet Hanım? Ben oğlumun, gelinimin yüzünü göremeyecek miyim? Şurada onlarla iki satır laf edemeyecek miyim?
Ben konuşurum onlarla, yarın gelirler.
Ben hiç öyle düşünmüyorum anne. İşler bu noktaya geldiyse.
O nasıl laf Yakup?
Bir şey yok Ziya Bey.
Hangi noktaya gelmiş işler?
Vallahi anneciğim kusura bakmayın ama bence babam her şeyi öğrenmeli.
Siz benden ne saklıyorsunuz?
Baba, Defne ve Kahraman boşanıyorlar.
Hepiniz biliyor muydunuz bunu?
Ben bilmiyordum. Ben de.
Peki ya sen Meryem? Kıymet Hanım?
Sen üzülme diye söylemedik.
Böyle bir şeyi nasıl saklarsınız Kıymet Hanım? Bu kararı çocuklara mı bırakacağız yani?
Ben de o yüzden söyledim baba. Sen gereken neyse yaparsın diye.
Olmaz öyle şey. Yarın öbür gün torunumuzu kucağımıza alacağız. Anası babası ayrı mı olacak yani?
Allah korusun Ziya Bey.
Peki neden ayrılıyorlarmış? Bir şey söylemediler mi?
Yok kızım, bir şey söylemediler.
Bir oturup konuşmak lazım ikisiyle de. Bize hiçbir şey anlatmadılar.
Peki sen bir şey biliyor musun Kıymet Hanım?
Yok Ziya Bey, bilmiyorum.
Bak, benden sakladığın bir şey varsa şimdi söyle.
Yok, bir şey yok Ziya Bey. Her şey bir, bir anda oldu. Ben bugün konuştum Defne'yle. Boşanacaklarını söyledi.
Bir daha bu lafı bu evde duymayacağım. Kimsenin yuvası dağılmayacak. Anlaşıldı mı?
Beğendin mi yaptığını?
Sevgili anneciğim, şimdi babam ortalığı toparlar. Yuvaları dağılsa daha mı iyi olurdu sanki? Hı?